geldiniz.
Merhaba Ahmet Bey, siz de hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Çok teşekkürler. Vallahi iyiyiz. Çok teşekkürler. Batman'da biraz hava soğuk, o kadar.
Allah iyilik versin. Evet, bugün sizin karlı fotoğraflarınızı gördüm. Herhalde güncel resimlerdir sanırım.
Evet.
Güncel resimler. Sanırım evet.
Dedim ki Ahmet Bey, Dedim ki Batman'ı şiirlerimizle bu akşam bahara çevirecek. Gül ve nergizlerden ilmik ilmik bir gece düzenleyeceğiz umarım. Şehrimizi Dört bir yandan sarıp sarmalayan nehirleri coşturacağız şiirlerimizle.
İnşallah.
Memuzinleri derin derin uykularından uyandıracağız umarım.
Umarım, umarım. Güzel şiirlerinizi bekliyoruz. Programımız tahmini bir yarım saat sürecek. Ona göre kendimizi ayarlarsak memnun olurum. Ona göre güzel güzel şiirlerimizi okuyalım.
Evet.
Dostlarımızı, bizi bekleyenleri, sizin o güzel şiirlerinizi bekleyenleri bekletmeyelim ve yayınımıza başlayalım. Evet, yeni şiirler var mı?
Yeni şiirler var. Bu akşam bir sürprizim var. Dedim bir stranla programımıza başlayalım.
Öyle mi?
Olur mu?
Evet. Tabii, neden olmasın?
Hey lo lo delal, hey lo lo delal, hey lo lo delal, hey lo lo delal. Wezê bi gavê dibêm delal, bi saetê dibêm delal, delalîkê ber dilê min hey lo lo hey lo, hey lo lo hey lo lo hey lo. Wezê delalê malê birêkim, wezê taştekî ji delalê dilê xwe re çekim. Nana wila delalê malê neqayil be, wezê sing û berê xwe jê re pêşkêş kim. Hey lo lo delal, hey lo lo delal, hey lo lo delal. Wezê bi gavê dibêm delal, bi saetê dibêm delal, delalîkê ber dilê min hey lo lo hey lo, hey lo lo hey lo lo hey lo. Min goreka Mêrdînê rêkik dûze, pozê Şengala şewitî ser daxuze. Gerdenê min mihba Xwedê tije zêr û zîvê altûne. Hey lo lo delal, hey lo lo delal, hey lo lo delal. Wezê bi gavê dibêm delal, bi saetê dibêm delal, delalîkê ber dilê min hey lo lo hey lo, hey lo lo hey lo lo hey lo.
Nefis gerçekten. Adeta bir Pavarotti gibi, Beşiri'nin Pavarotti'si.
<laughs> Çok teşekkürler. Çok teşekkürler Ahmet Bey. Bu stranda zaten belki biliyorsunuz, siz de Midyatlı Mardinlisiniz. Adul ve Derveş Evdi destanını anlatan bir stran. Derveş Evdi bir Ezidi idi, bir Ezidi genciydi. Adul da bir ağanın kızı Müslümandı.
Evet.
Aşkları dillere destandı.
Evet.
İşte bu kelamlar, bu stranlar, bu türküler, şarkılar hep onlar için söylenmiş.
Ne güzel, ne güzel. Yani tarihe baktığımızda tabii büyük aşkların yanında tabii kavuşamayan çiftler, Leyla Mecnun tarzı kavuşamayan maalesef Kerem Aslılar ve benzeri birçok aşığın tarihi olaylarına şahit oluyoruz. Tabii bu bölgeden de şahit olduğumuz karakterler var. Bu anlamda sizlerin bu coğrafyaya olan hakimiyetiniz o karakterleri toplumla birlikte hepimizi aydınlatmış oluyor. Kimler olduğunu hepimiz birlikte öğreniyoruz sizlerden. Bu açıdan teşekkürler.
Çok teşekkürler Ahmet Bey. Şimdi Zembilfroş ve Hatun aşkı var biliyorsunuz. Özellikle Harzan bölgesinde yaşanmış.
Evet.
Yine Botan'da Memuzin, yine Serhat'ta Siyabend ve Hece, yine Beşiri'de Babi Fehriye'nin aşkı dillere destandır. Şivan Perver'in birçok kez dile getirdiği şarkılar, türkülerde, stranlarda hep ola gelmiştir. Yine Nefiye ile Emine Ahmet aşkı var. Özellikle Beşiri ve Batman'ı anlatıyor tüm stranlarında. Gerçekten bunları dinlediğimizde, öykülerini okuduğumuzda insan duygusallaşıyor. Coğrafya kaderdir diyor ya Mehmet Uzun. Gerçekten coğrafya kaderdir. Aşklar da, yaşanmışlıklar da hepsi birbirine benzerdir. Ne yazık ki kavuşanlar da var, kavuşmayanlar da var. Ama kavuşanlar çok da isimleriyle günümüze kadar gelmemiş, o da var. Hep çile keş bir şekilde aşkları sonuçlananlar tabii ki günümüze kadar isimleriyle, hikayeleriyle, öyküleriyle romanlara da konu olmuşlar, şarkılara, türkülere, destanlara konu olmuşlardır.
Evet.
Böyle işte Ahmet Bey.
Evet, şimdi sırada güzel bir şiiriniz varsa biraz da şiir alalım.
Son yazdıklarım sizden sonra, sizin programınızdan sonra yazdığım şiirleri bu akşam seyircilerle paylaşmayı düşündüm. Türkçe, Kürtçe karışık olacak.
Evet.
İlk önce bir Türkçe ile başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Haberin olsun gidiyorum. Camdan kırık bir kalp ve acı dolu göğüslerle, çekik, yaşlı bir çift göz ve sırılsıklam kirpiklerle, zemheriden çıkmış gibi üşüyen el ve ayaklarla, en son hediye ettin o üç renkli Kürdi giysilerle, General Mazlum misali omzumdaki silahlarla, haberin olsun bu gece ansızın gidiyorum. Karanlık gecenin perdelerini ellerimle yırtarak, geniş ovaları ve karlı medya dağlarını aşarak, bize biçilen kaderin boynuna bir urgan asarak, hep bize benzettiğim parlak yıldızlara bakarak, anılarımızın başkenti Batman'a bir selam salarak, haberin olsun bu gece ansızın gidiyorum. Ah, şu coşkulu Kürdistan baharını yaşamadan, ellerimle kopardığım gülleri sana koklatmadan, su gibi azize çehrene son bir kez bakamadan, ellerinden tutup o deryası gözlerine dalamadan, annemsi son vasiyet ve tembihlerini alamadan, haberin olsun bu gece ansızın gidiyorum. Ahmet Bey.
Evet. Nefis. Güzel. Gerçekten güzel, coşkulu bir şiir.
Son yazdığım şiirdi galiba.
Coşkulu, lirik bir şiir.
Çok teşekkürler. Madem ki başlamışız, ikinci şiirimizi de okuyalım. Adını yazdım geceye, gökyüzünde keyif çatan yıldızlar seremonisine, yavaşça suya inen o parlak dolunayın avizesine, fener ışığında yarılan karanlıkların tam ortasına, uykuya dalmak için trip atan bu kentin ensesine, sessiz sessiz yere inen yağmurun her damlasına senden bir haber, adını yazdım geceye. Karla kaplı şu Kürdistan dağlarının ta zirvesine, baharı dört gözle bekleyen yaylaların everesine, hediye olarak sakladım ah güllerin kokusuna, şırıl şırıl akan Garzan çayının beyazlı anterisine, ninniler söyleyen şu atsız rüzgarların sakosuna, senden bir haber, adını yazdım geceye.
Nefesini duymaya hasret yüreğimin deltasına, hiç ama hiç çıkmadın aklımın her hücresine, özlemle müjde bekleyen gözlerimin perdesine, nabız nabız seninle atan kalbimin ta ortasına, harf harf, hece hece seni yazan şiirlerimin serisine, senden bir haber adını yazdım geceye.
Gerçekten nefis.
Çok teşekkürler Ahmet Bey. Yani geçenki programlarda da belki birkaç kez de dile getirdim. Gerçekten bölgemiz doğasıyla, coğrafyasıyla, mevsimleriyle gerçekten insanlara şiirler yazdırıyor. Bu da belki bizim bir şansımızdır. Belki Orta Doğu coğrafyasında savaşlar, acılar, gözyaşlar hiç dinmedi. Ama kutsal kitaplarda, dört kutsal kitapta da adı geçen Mezopotamya'da yaşamak hepimiz için bir ayrıcalıktır. Bundan dolayı da Allah'ımıza şükrediyoruz diyebilirim Ahmet Bey.
Kesinlikle bu kadar verimli, güzel coğrafyalarda büyümek gerçekten gurur vesilesi.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Varsa sorularınızı alayım, yoksa bir Kürtçe şiirle devam edelim programımıza.
Vallahi şiirleriniz o kadar sürükleyici, bence sizden devam edelim.
Değil mi? Çok teşekkürler. Dün gündüz ortası da akşam da serpintili bir kar vardı. O karda biraz gezintiye çıktım ve bir şiir yazdım. Kürtçe bir şiir yazdım. Onu siz ve seyircilerle paylaşmak istiyorum.
Paylaşmadan önce Şükrü Bey'in mesajını iletmek istiyorum. Şükrü Özalp mesaj atmış, diyor ki şiirlerin CEO'su Önder Kırmızıtaş'ı dinlemek Hazreti İsa'nın kutsal mesajını dinlemek kadar değerli bir ibadettir demiş.
Çok teşekkürler Şükrü arkadaşa.
Şükrü Bey'e selamlar.
Biz de selam ve saygılarımızı söylüyoruz. Umarım tez bir zamanda beraber çay, kahve içeriz, sohbet ederiz. Şiirlerimizi şimdi olduğu gibi canlı canlı ona da okuruz.
İstiyorsanız hemen yarın buluşalım. Şükrü Bey'e söyleyeyim, ben yarın öğretmen evinde buluşalım.
Olabilir. Olabilir. Berf dibare ser welatê min, dîsa bû êvar û tarî girt ser cîh û warê min. Waye cemed girtin kanî, newal û çemê min. Mîne hêkekî tev spî dikin deşt û çiyayê min.
Sar û seqem qet kêm nabe li bajarê min. Bayekî ji Bakur hat û tevlî hev kir xewn û xeyalê min. Hûrik hûrik berf dibare ser welatê min. Ji bêkesî tim û tim dêşî hemû cerg û dilê min. Mîne carên ewil êdî nabînin herdu çavê min. Wekî kalên 70 salî diricifin dest û lingê min. Tev bi derd û kul diborin şev û rojê min. Seba yarê qet û qet nemaye sebir û tebata min. Hûrik hûrik berf dibare ser welatê min. Ji tenêtî min xist nav lepê xwe bajarê Kurdan. Min çirayekî geş pêxist li tevahiya mezra Botan. Tim û tim ji min re dikenin paytext Amed û Batman. Her çîrokê Ronya û Baz dibêjin, dibêjim li ser dilê xerzan. Bile li min temaşe û guhdarî bikin hemû evîndarê medan. Hûrik hûrik berf dibare ser welatê min.
Harika, gerçekten nefis.
Çok teşekkürler. Yine son yazdığım Kürtçe şiirlerden birini de okuyayım. İki Türkçe okuduk, iki de Kürtçe okuyalım dedik. Ez im ez, ez bazê xerzanım. Ji bo tevahî zanistê vê cîhanê ez xwendevanim. Li hemû bav û kalên Kurdê bi esil guhdervanim. Li ser rêç û şopê mêr û mêrxasan rêwî wanim. Bi rastî jî ez her şagirtê tirêjê rojê herranim. Xwe bidim naskirin ez canfedayê Kurdistanim. Ez im ez, ez bazê xerzanim. Ez gulekî çiyayê bilind ber periyê esîmanim. Dilopekî avê zelalê kanî û çemê mezra Botanim. Ji ilmê re her û her tîn û birçî me, ez dîrokzanim. Şûr û mertal bi destê min, ez siyabendê Kurdanim. Bela zalimê Romê ji min bitirsin, ez şervanim. Ez im ez, ez bazê xerzanim. Carna dibim roniye û car caran ez evîndarim. Distrêm û diqîrim, ez çiyayê çirayekî geş yê şevanim. Li Ferhat Merdê godarî dikim, ez her bargiranim. Ez li benda evînê xwe me, bi hêviyê giranim. Li min mêze bikin, ez dilşewat, pehlevan û helbestvanim. Ez im ez, ez bazê xerzanim.
Evet. Gerçekten tebrikler. Nefis şiirler. Yani bu kadar coşkulu, Bu kadar lirik şiirleri anlatan, dillendiren ve bu coşkuyla bizim vatandaşlarımızla, insanımızla buluşturan sevgili Önder Kırmızıtaş'la birlikteyiz.
Çok teşekkür Ahmet Bey.
Tabii birkaç sorumuz var Önder Bey'e.
Evet abi.
Bu coşkulu şiirleri okuma ve bu coşkulu cümleleri, kelimeleri kurma sevdası ilk ne zaman gelişti Önder Bey'de? Biraz da sizi dinleyelim.
Yani Ahmet Bey, kendiliğinden olan bir şey değil. Gerçekten insanın okuması, derinlemesine okuması daha doğrusu. Birçok şairi, yazarı, roman, öykü ve şiirleri okuması gerekir. Yani bir su düşünün. Kesinlikle süzgeçten geçmesi gerekir. Biz de bir insan olarak bu coğrafyada yaşayan bir birey olarak kendimizi yazarlığa, şair, şiire adadık diyebilirim. Gerçi yıllarca siyasetle uğraştık. Belki çok zamanımız olmadı. Ama son 5-6 yıldır özellikle 2015-2016 yılından sonra kendi kendime yoğunlaştım ve içimde kalan edebiyat hasretini, şiir hasretini gidermek için kendimi yazarlığa adadım diyebilirim. Kendimle baş başa kaldım. Kendimle yoğunlaştım. Topluma da bir öz eleştiri borcumuzun olduğunu düşündüm. Özellikle Batman ve bölge olarak mesela bir Mehmet Uzun geçti bu topraklarda, bir Ape Musa geçti bu topraklarda, bir Seyda Cegerxwîn geçti bu topraklarda. Yine Ahmet Khani, Fekiye Teyran gibi yazarlar, şairler, edebiyatçılar geçti bu topraklarda. Özellikle son dönemlerde, özellikle bölgede çok yazan ve okuyan insanların olmadığını düşündük. Biz de bu konudaki eksikleri giderme adına kendimizi bu yola adadık. Bu yola koyulduk. Umarım başarırız. Umarım halkımızın dertlerine, acılarına bir azıcık da olsa bir merhem süreriz diye düşündüm. Ki Yanılmıyorsam 2000'li yıllardan önceydi, tam yılı hatırlamıyorum. Mehmet Uzun bir Kürt yazardı. Sürgünde kanser hastalığına yakalanmıştı. Biz de buradan Diyarbakır'daki bir özel hastaneye gittik, onu ziyaret ettik. Orada ona bir sözümün olduğunu söyleyebilirim. Dedim elimizden geldiğince kalemini yere bırakmayacağız. Devamınız olacağız. O biçimde bir sözümüz de var. Bu konudaki sözümüzün de az çok elimizden geldiğince yaptığımızı da görmek bizi gerçekten onurlandırıyor, gururlandırıyor. İleriyi görme açısında da umut verici oluyor diyebilirim Ahmet Bey.
Umarım güzel projelere, güzel işlere vesile olur bu aşk dolu, şevk dolu, sanat dolu şiirleriniz. Peki önümüzdeki dönemde şiir haricinde öykü, roman gibi eserler Önder Kırmızıtaş'ın projelerinde yer alıyor mu acaba?
Ahmet Bey, benim ilk deneme yazılarım 2015, 16, 17 yılları arasında özellikle 3 yıl kendimi testten geçirme adına deneme yazıları yazdım. Hayat tümüyle hayal ürünü olarak kaleme aldığım bölgede Kürtçe olarak çirok diyorlar.
Evet.
Öykü ve roman tarzında kısa kısa öyküler yazdım. Deneme yazıları yazdım. Bunları önümüzdeki günler içerisinde, önümüzdeki yıllar içerisinde kitaplaştırmayı düşünüyorum. Yine çok uzun bir roman olarak ismi de Ronya, Ronahi, ismi Ronahi olarak bir roman kaleme aldım. Şu an hazır bekliyor. Ben şiirlerimi baskıya verdikten sonra o öykülerimi ve romanımı da baskıya vermeyi düşünüyorum ki ben elim kalem tuttukça, beynim çalıştıkça, zihnim dolaştıkça yazmaya devam edeceğim diyebilirim Ahmet Bey.
Evet, şimdi Şükrü Bey tekrar yorumlar yazmış. Diyor ki aslında Kutsal İncil'de ahir zamana doğru Mezopotamya'da büyük bir şairin doğuşuna dair önemli sayıda ayetler var. Merak ettim, bahsedilen şair acaba Önder Kırmızıtaş olabilir mi?
Vallahi ben İncil okumadım son dönemde. <laughs> Ama <laughs> Umarım biz oluruz.
Çok okumuş.
<laughs> Çok teşekkürler Şükrü Bey. O güzel duygularınız için ben teşekkür ederim. Umarım birlikte sohbet ederiz. Şiiri ve romanları, öyküleri de dile getiririz.
Evet.
O konuda eleştirilerinizi, önerilerinizi, düşüncelerinizi de almak isteriz tabii ki. Bizi takip eden bir arkadaş olarak sonuna kadar selam ve saygılarımızı iletiyoruz Şükrü Bey'e.
Şükrü Bey gerçekten sizleri çok seviyor. Sizlere her seferinde hayranlığını dile getiriyor. Bir bakalım yarın müsaitsek bir araya geliriz, konuşuruz. Bu ayetleri de bir konuşuruz. Ayetleri de açmış oluruz. Kim bilir belki İsa Mesih de bizimle birlikte misafir olarak gelir bizim <laughs> Davut Bey.
<laughs> Son kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Biz tüm kitaplara tabii ki inanıyoruz. Allah'ın ayetleridir ama Kur'an-ı Kerim'de ismimiz geçerse belki vuku bulur diye <laughs> düşünüyorum.
Evet,
Bir şiirle devam edelim Mehmet Bey.
Tabii, tabii ki.
Düşlerimdesin yar, faili meçhuller şehrinin kan kokulu küçelerinde, Ronya ile Baz'ın hiç unutulmaz sevda diyarında, seninle izlerimizin olduğu her karış toprağında, kentin semalarında uçuşan kelebek seslerinde, kendini rüzgarlara bırakan o yaprak hışırtısında, unutma, hep düşlerimdesin yar. Halkistan hafif hafif esen yellerin ritimlerinde, pencereme iz düşen o güneşin ışınlarında, her sabah burnumda tüten güllerin kokusunda, sevdamıza yardım yataklık eden Dicle kenarında, yalnızlığımı harlayan şu Harzan kıyı şeridinde, unutma, hep düşlerimdesin yar. Beni hiç uyutmayan dünya dertlerinin everesinde, hiç sabahı olmayan gecelerin keşmekeşinde, aşkınla alevlenen göğüslerimin tam uçlarında, gözlerimde canlanan hayallerin her karesinde, isminin yazılı olduğu şu kalbimin deli izlerinde, unutma, hep düşlerimdesin yar.
Nefis, gerçekten şahane bir şiir daha. Ve programımızın sonuna doğru yaklaşırken son bir şiirinizi daha alalım ve izleyicilerimize iyi geceler dileyelim.
Tamam Ahmet Bey. Rastgele Roni adlı kitabımı son olarak şunu da söyleyeyim. Kitap temin etmek isteyen arkadaşlarımız Batman'daki tüm kitap evlerinde kitap temini yapabilirler. Yine onlara bir telefon kadar yakınız. Her zaman kitaplarımızı bulabilirler. Bir telefonla. Rastgele bir şiirimizi açalım.
Yorum kısmına yazsınlar arkadaşlar. Kitapları temin etmek isteyenler program sonrasında yorum kısmına yazsınlar. Ben Önder Bey'in zaten iletişim numarasını bırakırım. Onlar kendilerine ulaşır.
Tamam Ahmet Bey. Cesaretim sensin yar. Başı arşa değen asi bir dağ gibi dik duruşun. Adı kutsal kitaplarda gece geçen Dicle misali akışın. Sıcacık ellerinden aldım güçle heybetli oluşum. Yanlış yazılan bu anlamsız kadere isyan edişim. Hiç durmadan zifiri karanlıkları ateş altına alışım. İnan cesaretim sensin yar. Deniz dalgalı gökyüzünü avuçlarıma alıyorsam, kızıl kayalıkları sıkıp bolca suyunu çıkarıyorsam, misal gecenin bir vaktinde yıldızları topluyorsam, ayın göğsüne mürekkeple Piroz adını çiziyorsam, hiç şüphesiz seni canımdan bir parça biliyorsam, inan cesaretim sensin yar. Ey Xerzan'ın fidan boylu sarı tenli atsız perisi, Zine misin, memme eyledin beni, gönlümün sevdası, uçurumdan uçuruma atlayan o bir itanın aynısı, hayal değil, direngen Kürtlerin yaşayan efsanesi, Kürt yazılı şiir ile edebiyata işlenen mavi zerresi, İnan cesaretim sensin yar.
Gerçekten şahane. Bu muhteşem şiirler için, bu muhteşem gece için sevgili kıymetli Önder Kırmızıtaş'a teşekkür ediyoruz. Bir mesajı varsa alalım.
Bu soğuk ve kış Batman gecesini şiirlerimizle ısıtmışsak, seyircilere bir nebze olsa duygu dolu anlar yaşatmışsak, onların sevdalarına, aşklarına, duygularına tercüman olmuşsak ne mutlu bize. Sadece bunları diyebilirim Ahmet Bey. Sizlere de zaman ayırdığınız için, televizyonunuza konuk ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım önümüzdeki gün ve haftalarda yine beraber oluruz. Yine seyircilerimize, hayranlarımıza iyi bir akşam yaşatırız.
Kesinlikle, kesinlikle. Programlarımız zaten devam edecek. Fırsat buldukça sevgili Önder Kırmızıtaş'la birlikte Ramanya TV'de beraber oluruz. Yeter ki arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar, videolarımızı beğensinler, paylaşsınlar. Daha çok kitlelere ulaşalım ve Önder Bey'in güzel şiirleriyle buluşmaya devam edelim. Bütün konuklarımıza, misafirlerimize iyi geceler diliyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere.
Ez jî dibêm şev baş, silav û rêz, êvar baş.